Bugün sizlerle beraber yine denmez ama ulusal başlığımızdır bizim. Neyse bugün normalde Among Us gelecekti ama Mobizen Among Us'a girdiğinde çöküyordu. Yani gidiyordu direkt. Sadece Among Us oluyor, şansıma tüküreyim. Neyse ben de bugün şey çekeyim bari dedim. <laughs> Clash Royale, sizi boş bırakmayayım. Neyse başlayalım bari. Yine başlayalım. Bu arada Clash Royale'de veya Brawl Stars'ta klanınız veya arkadaşlık varsa atabilirsiniz bana. Diğer video Brawl Stars olarak gelecek. İyi başlayalım mı? Evet. Ben dev atacağım. Ha, bu arada oyunu önceden oynamıştım. O yüzden biliyorum. Hadi gelecek. Ya direkt almak istiyorum. Bu arada <laughs> adımda ne koysam. Videolar direkt şey geliyor şimdilik. Yani 5 dakikalık falan diye. Ama ileride gelecektir yani 10 dakikalıklar falan. Böyle daha da şey alayım. Sonra 10 dakikalık videolar gelecek. Evet ve kazandık. Yeah. Yeni bir şey gelmiş. Şu galiba. Ama bilmiyorum da. Yıldırım devi gibi bir şey geldi galiba. Tesla var sırtında iki tane. Neyse devam edelim biz direkt. Nasıl verelim. Evet şey görünlerdi. Direkt buraya bir de arkasına iki okçu. İlla şunu koyduracak. Niye arkasına koyuyorsun ya? Şuradan şunu al. İskeletleri harcar onlar burada. Devi bekliyorum. Direkt almak istiyorum. Düşman kulelerini yok et. Hadi koş dev. Haydi dev, haydi dev. Aldılar mı? Aldılar. Tamam. Yanlış gidiyorsunuz. Dev önünüze geçecek diye. Manyak mısınız siz ya? Yok fırlatmayayım. Koş bunu koy. Şuraya minyon koy. İskeletler alalım yani, o da çok vuruyor. <laughs> Hadi. 3 taç alıyor muyuz? Şuradan arkasına bir alev topu fırlatamadım. Bu arada daha çok istiyorsanız alta yazabilirsiniz yorumları falan. Discord'umuza gelebilirsiniz. Ne tahta sandık. Şu ilk 4 şeyi bitireyim de ondan sonra şey yapacağım. Ben cimri birisi olduğum şey. Ya oyunlarda ya. <laughs> Devam edelim. Dev sağ orada. Hı. Arkasına okçuyu koyuyorum. Yallah. Arkadan da kuşum bağırıyor. Evet. Minyonları koy. Oha kaç şövalye attı.
Biraz arkadan uçukları. Aa şey dev gitti. Devcici. Alırlar mı? Alırlar mı? Alamazlar mı? Alamazlar. Yok alırlar. Lan. Aga be. Kaç vuruyordu? Kaç vuruyordu? Nasıl gözüküyor yani şey? 200 vuruyordur inşallah. Vurmuyormuş. <laughs> Ay. Evet, okçulara gitmesin, ölecek o. Şöyle bir dev salsam bitirir işlerini. Kule mi önünde değil. Hah, dev saldım cici. Bırakın lan devimi. Gidiyor bak bam. Çakmadan öldürdü. Bu gözlerinden atışıyla öldürdü. Bir daha tahta sandık. Hadi. Şu anlık 3 tane açacağım. Yani ileriki videoda daha çok açarım. Aman işte lan, günlük açmaya çalışacağım videoları. İsterseniz daha fazla atabilirim bu arada. Ama şu anlık bir bir açıyorum. Evet. Evet, oklar klasik. Yükseltecek şimdi. Tamam, ikinci açıyorum. Ne çıktı? Ha, silahşör çıkmış. Ne çıktı? Bir tane destan çıktı. Onda duvar yıkıcı çıktı. Aga be. Cadı veya prens çıksa çok iyi oluyor ya. Şu ikisi. Veya ejder çıkabilir de. İskelet da deve karşı çok iyi. Evet. Birinci önce domuz birincisi birinci arada mıydı? Allah Allah. Valkür falan geliyor. Tamam. Değişik bir şey var mı diye bakıyorum. Doğru doğru doğru. Aha. 7. arena. 8, 9, 10. Birinci mücadeleci gelecekti. Ondan sonra gelemedim. Ha şu yakında şuymuş lan. Bir de şuymuş. Şey bıyıklı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. İsterseniz akşam da atabilirim belki. Aşağı görev yazabilirsiniz veya şey yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Size kalmış. Neyse. Dükkan açacağı yer birinci arena. Görev yazarsanız müthiş bir video bekliyor. Bir tane falan da fark etmez olsun. Ya da böyle. Öpüyorum sizi. Bay bay.